Burak Deniz'den Nilperi Şahinkaya'ya özür. Geçtiğimiz hafta Altın Koza Film Festivali için Adana'da bulunan Burak Deniz'in çıkardığı olay magazin gündemine bomba gibi düştü. Burak Deniz'in alkollü olduğu iddia edilen bir anda Nilperi Şahinkaya ve sevgilisi Emre Yusufi'nin masasına gidip hakaret ettiği iddiası mahkemeye taşındı. Çift Adana'da yaptıkları açıklamada olayın yargıya taşındığını söylemişti.
Bununla ilgili hiçbir konuşma yapmayacağım.
Bununla ilgili açıklama yaptık zaten. Bir açıklama benim beyanat. Yok, ben o beyanatı zaten verdim. Yazdığı gibi olduğu gibi. Bundan sonra zaten artık geri kalan bütün beyanatları bizim avukatımız, karşı tarafın avukatı verecektir.
Burak Deniz dava açılmasının ardından yaptığı ilk açıklamada küfür olayının yaşanmadığını söylemişti. Ünlü oyuncu hafta içinde yaptığı yazılı açıklamada Nilperi Şahinkaya ve Emre Yusufi'den özür diledi. Adana Film Festivali nedeniyle bulunduğumuz otelde Nilperi Şahinkaya, erkek arkadaşı Emre Yusufi ve arkadaşı Deniz Akıncı ile yaşamış olduğum ve istemediğim şekilde arkadaşlarımı kırmamla sonuçlanan hadise nedeniyle tekrardan çok üzgün olduğumu belirtmek isterim. Şakalaşmak isterken dozajının kaçabileceğini düşünemediğim, oldukça tatsız geçen bir gecenin sabahında kendilerinden hemen ve bizzat özür dilemek için gerek menajerim aracılığıyla gerekse de kendim doğrudan iletişime geçmeye çalıştım ancak başarılı olamadım. Kamuoyu nezdinde yaşanan bu talihsiz olaydan ve topluma örnek teşkil etmeyen bu davranışımdan ötürü Nilperi Şahinkaya ve arkadaşlarından ayrıca o gece olaya tanık olan herkesten teker teker özür diliyor. Kamuoyunu böyle bir konuyla meşgul ettiğim için de ne kadar üzgün olduğumu tekrar belirtmek istiyorum. Umarım bu kırgınlıklar en kısa zamanda son bulur. Burak Deniz'in bu özrü sonrası bir davette karşılaştığımız Nilperi Şahinkaya ve Emre Yusufi olayın yargı aşamasında olduğunu belirtiyor.
O konuyla ilgili açıklamamızı yaptık. Artık daha fazla konuşmayacağız. Böyle.
Bundan sonra avukatımız da zaten konu. Yani zaten bizim adımıza da açıklamaları avukatımız yapacak. Bizim yaptığımız açıklamalar olduğu gibi zaten o aşamada bırakıyoruz artık konuyu biz.
Burak Deniz'in özrünü hatırlattığımız çift davadan vazgeçip vazgeçmemeye avukatlarının karar vereceğini söyledi.
Özür geldi, davadan vazgeçecek misiniz yoksa?
Ya onunla da alakalı artık biz hiçbir açıklama yapmayalım. Tamamen avukatımız bunu değerlendiriyor. Biraz şey bizden çıktı zaten, yani artık o konuyla ilgili herhangi bir yorum yapmamıza gerek yok.